Güvenlik planlamasında kurulacak sistem ve tedbirler kullanışlı, geliştirilebilir, artırılabilir ve azaltılabilir olmalıdır ifadesi güvenlik planlamasının hangi özelliğini tanımlar? Dinamiklik. Ziyaretçilerin çantalarının içeriğinin görüntülenmesi, C C T V, kapalı devre kamera kayıt sistemi kullanılmasıyla sağlanacak bir fayda değildir. Doğru. Özel güvenlik görevlisi Ali'nin koruma ve güvenlik hizmeti sunduğu tesise suç unsuru olabilecek materyaller ile şüpheli şahısların ve araçların girişlerini engellemek için giriş ve çıkışları kontrol altında tuttuğu noktaya ne ad verilir? Kontrol noktası. E D S sistemini tanımla. Patlayıcı tespit sistemi. İris tanıma sistemi, kamu kurumuna ait binanın ziyaretçi girişine kurulması gereken güvenlik sistem ve cihazlarından birisi değildir. Doğru. Herkese başarılar dileriz.